Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerine bakacağız arkadaşlar. Gündemi değerlendireceğiz. Enflasyon verileri, işsizlik rakamları var, Elon Musk'ın açıklamaları var vesaire derken bu noktada özellikle dikkat etmemiz gereken olayı şöylece sizlere anlatmak istiyorum. Yani Elon Musk'ın önemli mi? Tabii ki arkadaşlar, burada Tesla çalışan sayısını yüzde on azaltmalı gibi bir açıklama geldi. Yani önümüzdeki dönemi şimdi şöyle sizlere anlatayım arkadaşlar. A B D işsizlik oranları beklentinin yüzde üç buçuk olduğunu ve açıklanan oranın yüzde üç virgül altı olarak gerçekleştiğini görebiliriz arkadaşlar Mayıs ayı için. A B D'de de tarım dışı istihdamda üç yüz doksan binlik bir artış var. üç yüz on sekiz binlik beklenti vardı. Beklentilerin üzerinde bir artış geldi. Tabii ki önemli noktadan birisi de arkadaşlar artık enflasyon oranları. Baktığımız zaman arkadaşlar bugün açıklanan verilere göre özellikle enflasyonun yüzde iki virgül doksan sekiz artışla on iki aylıkta yüzde yetmiş üç virgül elli noktasına ulaştığını hep birlikte görüyoruz ve şahit olmaya devam ediyoruz. Ayrıca dünyanın en büyük yirmi ekonomisi arasında en yüksek enflasyona sahip ülke olarak Türkiye maalesef ön plana çıkmaya devam ediyor sevgili dostlarım. Bu noktanın üzerine tabii ki doları konuşacağız, altını konuşacağız, dünya üzerindeki değerlendirmelerimizi yapacağız. Özellikle altın tarafında konuşacak olursak altının ons tarafında biraz gevşemeler var. Bunları daha önce de konuştuk. Cuma günleri genelde piyasalarda kar satışlarının olduğunu hepimiz biliyoruz ama aşağı yönlü düşen hareket kanalının da dışına çıktığını ve altın onsun bir şekilde yükseliş beklentisi içerisine girdiğini hep beraber görüyoruz. Özellikle bu hafta gönül isterdi ki bin sekiz yüz altmış altı bölgesinin üzerinde bir hafta kapanışı gelsin. Baktığımız zaman bin sekiz yüz elli dokuz civarında hareketlilik ediyor. Bu noktanın üzerine tırmanarak kapanışı bin sekiz yüz altmış altı bölgesi üzerinde yapabilirsek gerçekten tadından yenmez güzel bir nokta olabileceğini düşünüyorum. Dolar endeksindeki gevşemelerle bunun da tetiklenmesi elbette olası bir senaryodur. Lakin arkadaşlar bin sekiz yüz elli bölgesinde de pozitif olarak altın ons durmaya devam edebileceğini düşündüğümü sizlere söyleyebilirim. Dünyada enflasyon artmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu enflasyon arttıkça çünkü vahşi bir şekilde para basıldı. İşte bunu diğer ülkelerde bir şekilde polarize etmek için, koronavirüsün etkilerini azaltmak için ülkedeki kapanışların önünde insanların temel ihtiyaçlarını giderebilmesi için karşılıksız sürekli hibeler, paralar bir şekilde dağıtıldı, basıldı.
Teşvikler verildi derken şimdi tüm dünyadaki bu paranın bir şekilde merkezlerine, yani ülke paraları ülke merkez bankalarına toplanması gerekiyor. Faiz artışları geliyor ama buna rağmen de enflasyon bir kere tetiklendi. Enflasyon tetiklendiği için de tüm dünyada yükselmeye devam ediyor. Yerinde bir ürüne zam yapıldıkça bu ürün ulaştığı yere, tüketildiği yere gidene kadar elbette her ürün her yerde zamla geçiyor ve yükselerek artmaya devam ediyor. Bu da bize enflasyon olarak maalesef arkadaşlar etki etmeye devam ediyor. Altın onsta kısa zaman içerisinde bin sekiz yüz elli bölgesinin ana destek hattı olabileceğini, bu bölgenin aşağısında gevşemeler bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz yirmi bandına bizi tekrar çekilmeleri getirebileceğini sizlere şimdiden söylüyor ve uyarıyorum arkadaşlar. Gram T L tarafında gerçekten bugünkü fiyatlamaların adeta rekor bir seviyede olduğunu hep beraber gördük ve dokuz yüz doksan üç seviyesine kadar bir yükselişi yaşadık arkadaşlar. Burada dokuz yüz seksen bölgesi kritik noktada ilk retest yapabileceği bölge olarak karşımıza çıksa da burada özellikle ara noktanın bu ilk kırdığı nokta dokuz yüz yetmiş dört dokuz yüz yetmiş altı bölgesi, bu bölgeyi açtı. Benim daha önce sizlere çizmiş olduğum bu elips bölge var ya, bu bölgenin tam ortasını alacak olursak arkadaşlar bu bölgeye kadar geri çekilme normal. Lakin bu hafta kapanışlar özellikle dokuz yüz seksen bölgesinin üzerinde gelirse son zamanların en yüksek hafta kapanışı olabileceğini ve bu hafta kapanışıyla beraber pazartesi itibariyle fiyatların tekrar yukarı yönlü taşınmak isteyebileceğini düşündüğümü sizlere söylüyorum. İşte piyasada bu yüzden sürekli artan bir süper bono, enflasyona karşı korumalı sepet, değişik isimde ürünleri tanıtmaya çalışıyorlar. Yani Twitter'dan baktığımızda, diğer sosyal medya araçlarına baktığımızda hep bir şeyler gelecek havası, hep bir şeyler olacak havası algısı yaratılmaya çalışılıyor. Çünkü bu kapanışlar geldiği zaman yükselişin nasıl tetikleneceğini ve adeta bu kapanışların yeni bir fırtınada nasıl ilk başı taşıyacağını, başı nasıl çekeceğini hep beraber göreceğiz ve şahit olacağız arkadaşlar. Gram altın tarafında yatırım yapan bir insan özellikle bu gram altının güvenli liman olduğunu unutmamalı. Gram altın her dönemde altındır. Yani ben bu kanalı ilk açtığımda abi senin elindeki altın beş yüz otuz beş liradan dört yüz seksen liraya düşmüş ama sen yerden yere kendini vuruyorsun. Senin elindeki altın dedim. Ondan sonra bin lira seviyesinin üzerine tırmandı. Tekrar altı yüzlü seviyelere çekildi ve tekrar baktığımızda bin lira seviyesini adeta buradan yokluyor. bin lira seviyesinin üzerine tutmaya başlayınca bin elli hedefimizin nasıl birkaç gün içerisinde gerçekleştiğini hep beraber görür ve tanık oluruz. Ama arkadaşlar tabii ki bu noktada hükümet tarafından gelebilecek özellikle doları baskılamaya yönelik hareket ve hamleleri yakından ve sıkıca takip etmemiz gerekiyor ki piyasada ayakta kalmayı başarabilelim sevgili dostlarım. Dolar gerçekten sıkıntılı süreçleri atlattı arkadaşlar. Dolar tarafında özellikle on altı altmış seviyesine doğru bir tırmanışın olduğunu hep beraber gördük ve on altı altmış dört seviyesine gelen iğnelere rağmen bu bölgede kalmaya devam ediyor. Diğer grafik sizlere bahsetmiş olduğum on altı kırk beş ve on altı altmış bant aralığına adeta bu noktada girdik arkadaşlar. Bu noktadan sonrası bizim için şöyle söyleyebilirim. Yani bir noktaya kadar yükseldin, yükseldin ve artık oradan düşmen gerekiyor. Ama bu maalesef arkadaşlar gram altın, dolar gibi ürünlerde ülkemizde zor oluyor. Bunlar, bu ürünlerin kalıcı olarak düşmesi için kalıcı bir politikanın olması gerekiyor ve kamuoyunun, piyasanın, herkesin ve her şeyin size öncelikle güvenmesi gerekiyor. Ekonomi yönetiminin sağlam durup adımlarını, attığı adımlarını günübirlik yapmaması gerekiyor. Yani Çin modelini konuştuk, Türkiye modeli, Türk modeli. Yani bu noktada kur korumalı mevduat sistemleri geliştirildi. Geçtiğimiz birkaç yıl içerisine baktığımızda değişen ve dönüşen oranları hep birlikte görüyoruz. Bu hafta kapanışı özellikle on altı kırk beş on altı altmış bant aralığında kaldığı zaman aynı gram altında olduğu gibi dolar da son zamanların en güçlü kapanışını yapıyor olacak arkadaşlar. Bu da önümüzdeki haftaya doları yukarı yönlü taşıyacak en büyük sebeplerden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki burada da önlem olarak hükümet tarafından bir paket vesaire açıklanması, hafta sonunda Merkez Bankası Başkanı değişir, yani kabineden değişiklikler olabilir. Bunları tabii ki tamamen olağanüstü olaylar olarak görüyoruz. Normal şartlar altında yükselişin devam etmesi gerektiğini ve bugünkü kapanışlar bu seviyelerde gelirse, yani akşam yirmi dörtte kadar, yani akşam gece on ikiye kadar yeni bir düşüş hareketi, düşüş dalgası, yeni bir sistem vesaire gelmediği sürece, kapanışlar bu yönde olduğu sürece yükseliş hareketliliğinin devam etmesini beklerim. Ben özellikle gram altın tarafında Cuma rekor dedim. Ve Cuma'ya baktığımız zaman bugün gerçekleşen fiyatlar gerçekten arkadaşlar hem enflasyon rekor hem de gram altın son zamanlardaki en yüksek kapanışını yapmış durumdadır arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda aylık grafiği açalım. Bu aylık grafikte anlamamız gereken noktayı sizlere net bir şekilde göstereceğim. Bakın kapanışları gördüğümüz zaman yükselişin hala devam ettiğini hep beraber görüyoruz. Bu noktada artık bir geri dönüş için bir nokta bekliyor. bin elli seviyesine daha önce ulaşmışız. Bu bin elli seviyesinin üzerine tekrar gitmek isteyecektir. Yeni bir politika olmadığı sürece, çünkü sisteme adapte olmak için, düzene ayak uydurmak, her zaman söylediğim gibi ekonomi politikasının uzun süreli ve gerçekten geçerli kabul gören bir sistem olması gerektiğini sizlere bir kez daha anlatıyorum arkadaşlar. Bu noktada ince nüansları atlamayalım ve burada kapanışları yakından takip etmeye devam edelim diyorum kıymetli kardeşlerim.
Avro tarafında beklediğimiz yükseliş hareketi on sekiz on bölgesine bir atak olmasıydı arkadaşlar. on yedi seksen altı seviyesiyle günün en yüksek seviyesini karşıladık. Bu kapanışlar aynı dolar gram altında olduğu gibi avro tarafında da son zamanların en güçlü kapanışlarıdır. Bu kapanışları yine altını çizerek söylüyorum. Maalesef T L'nin daha hızlı şekilde değer kaybetmesine sebep olabilecek sistemdir ve kapanışlardır. Yani burada artık ben de istiyorum arkadaşlar, mevcut gelir geçer, gerçekten tüm toplum tarafından, dünya tarafından kabul görecek bir sistemi oturtmaya çalışmak ve o sistem üzerinde ısrarcı olup o sistemi bir şekilde adapte etmek gerekiyor. Yoksa maalesef T L değer kaybetmeye devam edecektir. Bu noktaları atlamayalım arkadaşlar. Hafta sonu yine videolarda beraber oluruz. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.